Arkadaşlar merhaba. Python temel seviye programlama derslerime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3 tane uygulama yapacağım. Hazırsak başlayalım. Birincisi, girilen metnin kaç karakterden oluştuğunu bulan ve ekrana yazan programı istiyorum arkadaşlar. Örnek verecek olursak merhaba girdiğimizde ekrana 7 bilgisini verecek. İkinci uygulamamızda girilen bir kelimeyi kelime sayısı kadar alt alta yazan, deneme girdik mesela, 6 kere alt alta deneme, deneme, deneme yazacak. Bir dersin vize ve final notu girildiğinde dersin ortalamasını bulan programı istiyor arkadaşlar. Bu vize ve final üniversite sistemini düşünüyoruz arkadaşlar. Üniversite sistemini de formülümüz şudur. Vizenin %30'u alınır, finalinde %70'i alınır ve bunların ikisi toplanarak sonuç bulunur. Aşağıda da formülü var. Vizenin %30'u almak 0.3 ile çarpmak, finalin %70'ini almak da 0.7 ile çarpmak gibi oluyor. Hazırsak hemen soruları yapalım. Birincisi, girilen metnin kaç karakterden olduğunu. Metin isteyeceğim. Sayısal bilgi istiyor muyum? Hayır, string bilgi istiyorum. Onun için kesinlikle int parantezi kullanmayacağım. Metin diye bir değişken oluşturdum. Input diyorum. Kelime ya da metni giriniz diyorum. Sonra uzunluk diyorum. Bir tane formülümüz var arkadaşlar. Len komutu. Len komutu da metnin, dizinin eleman sayısını veriyor. Metin dediğimde arkadaşlar burada metin adlı değişkendeki eleman sayısını uzunluk adlı değişkene atayacaktır. Len fonksiyonuyla metindeki bilgiyi, kelimeyi saydı ve çıkan sonucu uzunluk adlı değişkene attı. Print girilen metnin uzunluğu eşittir dedim. Şuraya da virgül attım. Uzunluk adlı değişkeni ekrana yazdırdım. Ctrl Enter yaptık. Kelimeye girin. Deneme yazdık ve 6 bilgisini aldık. Buraya kod oku yaz dersek arkadaşlar burada unutmayın boşluk da bir kelime metindir, bir karakterdir. 11 çıkıyor. Boşlukta bir karakter olduğunu unutmuyoruz. Merhaba dünya dersek de 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 çıkacaktır arkadaşlar.
Bunu şurada da yapabiliriz arkadaşlar. Bunu burada da yapabiliriz. Değişken oluşturmadan iki satırda da yapabiliriz. Bakın burada değişkeni yazdırdım. Eğer ben şu şekilde metin deseydim metin adlı string'deki bilgiyi hesaplayacaktı. Biz ne yazarsak yazalım sonuç 5 çıkacaktı. Ondan dolayı burada değişkeni göstermek için kesinlikle tırnak içine almıyoruz. Tırnak içine alırsak string bilgi oluyor. İkinci soru. Girilen metni metin sayısı kadar alt alta yazan program. Bir önceki dersimizde buna benzer bir uygulama yapmıştık. Bir önceki sorumuzla şuradaki soruyla bir önceki dersimizi birleştirerek bu uygulamayı yapacağız. Yine metin diyorum. Input kelime ya da metni giriniz diyorum. Şöyle bu sefer böyle süslü bir şekilde yazalım. Uzunluk eşittir len komutuyla metin adlı değişkeni aldım. Arkadaşlar şu anda metni de biliyorum, uzunluğu da biliyorum. Ama program benden ne istiyor? Alt alta diyor. Ondan dolayı alt alta yazdırmak için metin kelimesine ters slash n bilgisini yüklemem lazım. Özel simgemizdi bu bizim. Metin, metin artı diyorum tırnak içerisinde ters slash n bilgisini yüklüyorum. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Alt satıra geç diyor. Artık metin kelimesinin sonunda alt satıra geç simgesi olduğundan dolayı yazdıktan sonra alt satıra geçecek. Print sayıyla metni çarptığımızda arkadaşlar bize metni o kadar sayı kadar çoğaltıyordu. Ve uzunluk dedik. Çalıştırdığımız anda da arkadaşlar kelimeyi girin deneme dersek bakın alt alta deneme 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 yazdı. Kod oku yaz dersek de kod oku yaz, kod oku yaz, kod oku yaz yazdı. Çorum Fen Lisesi yazarsak da arkadaşlar Çorum Fen Lisesi, Çorum Fen Lisesi diye yazdı. Üçüncü uygulamamıza gelelim arkadaşlar. Burada da önce vizeyi isteyeceğim, sonra finali isteyeceğim, sonra işlem yapıp ekrana yazdıracağım. Burada arkadaşlar input'tan istediğim bilgiler yazılı notları tam sayı olduğundan dolayı int parantezine almam gerekiyor. Onlar sayı olduğunu belirtmek için.
Evet, vize adlı bir değişken oluşturuyorum. Değişken oluştururken arkadaşlar değişkenlerde Türkçe karakter kullanılmıyordu ve değişkenler tuttukları bilgilere örtüşen isimler almak zorundaydı. Biz buraya vize diye isim verdik. Eğer bizim değişken ismimiz iki kelimeden oluşuyorsa, mesela değişken notu diye ise arkadaşlar kesinlikle arada boşluk olmuyordu. Ya alt tire olacaktı ya da biz bunu camel tarzında yazacağız. N harfini büyük şu şekilde yazacağız. İki kelimeden oluşan değişken isimlerin arasında boşluk olmaz. Int input vize notunu giriniz. Final eşittir int input final notunu giriniz. Sonra ortalama ORT adlı işlem yapıyorum. Vize çarpı 0.3. Arkadaşlar ondalıklı sayıları noktayla gösteriyoruz. Artı final çarpı 0.7. Siz bunu vize çarpı 30 bölü yüzde diyebilirsiniz. Final artı final çarpı 70 bölü yüzde diyebilirsiniz ya da burada kısaltabiliriz. Print dersin ortalaması eşittir virgül ORT. Niye ORT yazdım arkadaşlar? Burada ORT değişkenini atadığımdan dolayı burada da ORT değişkenini ekrana yazdırdım. Çalıştıralım. Vize notumuzu girelim 80. Final notumuzu girelim 90. Dersimin ortalaması 87'ymiş. İki tane aynı sayı girersem de sonucun aynı çıkması gerekiyor. Evet, aynı çıktı. Arkadaşlar sizler de normal notlarınızı hesaplayabilirsiniz. Örnek olarak 3 tane not isteyin. 3'ünü toplayıp 3'e bölüp ekrana yazdırma işlemini yapın. Bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.